Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda üslü sayılar testlerine başlayacağız. Önce birinci testten başlayalım. Teste başlamadan önce videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Bu noktadaki destekleriniz benim için önemli. Evet, ilk sorumuzda işlemin sonucu kaçtır diye sorulmuş. Eksi 2'nin küpü eksi 8'dir kuvvet tek olduğu için. Eksi 2'nin küpü yine aynı şekilde 8 artı eksi 5'in 0. kuvveti, her sayının 0. kuvveti 1 olduğu için artı 1'dir arkadaşlar. 0 çift olduğundan dolayı yine artı 1 diyeceğiz. Toplarsak burayı eksi 15 gelecektir. Birinci sorunun cevabı Edirne olacaktır. İkinci soruda kalemimi seçemedim. A sayısı 2 çarpı 2 çarpı 2 10 tane 2. O zaman burayı ben 2 üssü 10 diye yazabilirim. B sayısı da 4 artı 4 artı 4 tane 4'ün toplamı, o da 4 kere 4'tür. 4 üzeri 4 değildir. Ona dikkat edelim. Burası 16 geldi. Yani 16'yı da ben 2 üzeri 4 diye yazabilirim. A'yı B'ye bölmemiz istenmiş. 2 üzeri 10 A yerine, B yerine de 2 üzeri 4 yazarsak üslü ifadelerde bölme işleminde üstteki kuvvetten alttaki kuvvet çıkarıldığı için cevabım 2 üzeri 6 gelecektir. Doğru cevabımız Denizli olacaktır arkadaşlar. Üçüncü soru. 1 eksi 1 bölü 2 eksi 2 üzeri eksi 3 işlemin sonucu kaçtır? Önce benim içeriği bir eşitlemem lazım. İsterseniz bunu pratik yöntemden 2 ile 2'yi çarpıp birden çıkartmamız lazım. 1 eksi 2 kere 2'den 4 bölü 2. Burası eksi 3 bölü 2 gelecektir. Kuvvetimde de eksi 3 var. Şimdi eksi 3 bölü 2'nin kuvveti negatif olduğundan dolayı bu pay ve paydayı takla attırırsak, yani 2 bölü 3 eksi 2 bölü 3'ün artı 3. kuvveti olacaktır. Bak kuvvet eksiyi de artıya döndü. Kuvvetim tek kuvvet olduğu için cevabım her türlü negatiftir. 2'nin küpünü ayrı alıyorum. 2'nin küpü aynı şekilde 3'ün de küpünü aldığımız için cevabım eksi 8 bölü 27 çıkacaktır. O yüzden doğru cevap Ceyhan olacaktır arkadaşlar. Dördüncü soru. İfadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada eksi a'nın küpü olduğu için kuvvet tek olduğundan dolayı sonucum negatif olacaktır. Yani burası eksi a üzeri 3 çarpı. Burada eksi a üzeri 4 kuvvet çift ama bu sadece 4 sayısı a'ya etki eder. Parantezin dışında olsaydı, bak şurayı böyle yazsaydı eğer soruda, burası a üzeri 4'e, yani cevap pozitif olacaktı. Ama burada parantezin içerisine aldıkları için eksi a üzeri 4 bu eksi a üzeri 4'e eşittir arkadaşlar. Yani sonucum negatif gelecektir. O zaman burada eksi, şöyle çarpmayı güzelce ne yapalım? A üzeri 4'e eşittir. Çarpı buradaki kuvvet eksi 6 çift olduğu için ve parantezin kuvveti olduğu için burası a üzeri eksi 6'ya eşittir. Yani pozitif olacaktır cevap.
O zaman buradaki eksi ile eksiyi çarptığımızda sonucumuz pozitif geldi. Zaten burada artı olduğu için sonucum kesinlikle pozitif olmalıdır. A üzeri 3, A üzeri 4 ve A üzeri eksi 6. Tabanlar aynıysa kuvvetleri toplarsak 3, 4 daha 7, 6 çıkartırsak A üzeri 1'den doğru cevabımız A olacaktır. Yani doğru cevap Bursa'dır arkadaşlar. 5. soru. 1 bölü 4'ün eksi 1. kuvveti, onu ben 4 bölü 1 diye yazabilirim. Hatta 4 bölü 1 de 4'tür arkadaşlar. Artı 1 bölü 3'ün kuvveti eksi 2 olduğu için o da 3 bölü 1'in artı 2. kuvvetinden, o da 3'ün karesinden 9 geldi. Artı 1 bölü 2'yi ters çevirdim yine aynı şekilde 2 bölü 1'in eksi 3'te artı 3'e döndü kuvvet. Yani pay ve paydayı yer değiştirdiğimizde biliyorsunuz ki kuvvet negatifse pozitif olacak. 2'nin küpünden orası da 8 geldi. 13, 4, 9, 13, 8 daha 21 gelecektir. Doğru cevabım Edirne olacaktır arkadaşlar. 6. soru. 1 bölü 5'in a üzeri eksi 1. kuvveti 25 olduğuna göre a kaçtır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar ben bu 1 bölü 5'i 5 üzeri eksi 1 diye yazabilirim. Hani burada 1 bölü 5'in birinci kuvveti var. Sen bunu yukarıya attığında o zaman kuvvet eksi 1 olarak geçecektir. O yüzden burası 5 üzeri eksi 1 üzeri a eksi 1 oldu. 25'i de zaten 5 üzeri 2 diye 5'in karesi diye yazabiliriz. Bu eksi 1'i a eksi 1'e dağıtırsak 5 üssü eksi a artı 1 geldi. O da eşittir 5'in karesi. Yani bunlar 5'ler aynı oldukları için tabanlar aynısı üstler de aynı diyerek çözümü yapmam lazım. 1'i karşıya eksi a eşittir 1 ise a da buradan eksi 1 gelecektir. Veya bunu daha pratik olarak şöyle de yapabilirsiniz. 1 bölü 5'in kaçıncı kuvveti 25'tir? Eksi 2. kuvveti. O zaman a eksi 1 eksi 2 ise a da buradan eksi 1 gelecektir. Bu daha pratiktir tabii ki de. O yüzden doğru cevap Denizli olacaktır arkadaşlar. 7. soruda 8 üzeri 10 bölü 4 üzeri 7 işlemin sonucu kaçtır diye sorulmuş. Şimdi öncelikli olarak 8'i 2 üzeri 3 üzeri 10 bölü 4'ü de 2 üzeri 2 üssü 7 olarak yazarsam burası 2 üzeri 30'a eşittir. 2 kuvveti 3 ile 10'u çarpıyoruz. Burada da 2 ile 7'yi çarparsak 2 üzeri 14 gelecektir. Tabanlar aynı oldukları için üstleri çıkartmam gerekir. 30'dan da 14'ü çıkarttığımızda doğru cevap 2 üzeri 16 olacaktır. Tabii şıklarda yok. Şimdi hangisinin cevabı 2 üzeri 16'ya eşittir? Bir de onu düşünmem gerekir. Burada cevabımız Bursa olduğu için 2 üzeri 16 yerine 2 üzeri 4 üzeri 4 dersek 2 üzeri 4 kere 4'ten 16'yı verecektir. Diğer seçenekleri incelediğimde burada 2 üzeri 4'ün karesinden 2 üzeri 8 geldi, elendi. Burada 2 üzeri 4'ün 5. kuvvetinden 20 yapar kuvvet, o da elendi. Burada 2 üzeri 4 üzeri 6'dan 24 yapar, elendi. Bu da 4 üzeri 8'den 32, bu da elenecektir. O yüzden doğru cevabımız Bursa olacaktır arkadaşlar.
8. soruda <clears throat> eksi 1 bölü 49'un kuvveti eksi 2 bölü eksi 1 bölü 7'nin kuvveti de 3'müş. Şimdi bu kuvvet çift. Burası tek. O zaman bunun sonucu negatifken bunun sonucu da pozitif olmalıdır. Yani burada aslında eksi 49 bölü 1'in artı ikinci kuvveti olarak alabilirim artık burayı. Şöyle düzgün yazalım. Tam yazamadım. Eksi 49 bölü 1. Aslında bölü 1'i bile yazmaya gerek yok. Kuvvette ne oldu? Artı 2 oldu. Pay ve paydayı yer değiştirdik. Bölü bölü eksi 1 bölü 7'nin küpü şeklinde yazabiliriz burayı. Parantezi kaldırdım arkadaşlar. Şimdi burası eksi 49'un karesi aynı zamanda artı 49'un karesine eşittir. 49 yerine de 7'nin karesi olarak düşünsek 7 üzeri 4 mü gelecektir burası? Evet. Bölü, artık bölüyü kesir çizgisi olarak yazarsam eksi 1 bölü 7'nin küpü geldi. Kesirlerde bölme işlemini kullanırsam 7 üzeri 4'ü aynen yazıp eksi 1 bölü 7'nin küpünü de ters çevirip çarparsam eksi 7'nin küpü bölü 1 gelecektir. Hatta bu eksiyi de şöyle yapabilirsiniz. En başa atabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bölü 1'in zaten artık bir önemi kalmadı. Eksi 7 üzeri 4 ile 7 üzeri 3'ü çarptığımızda tabanlar aynı olduğu için kuvvetler toplandı. Cevap eksi 7 üzeri 7 gelecektir. O da B seçeneğinde mevcut arkadaşlar. Doğru cevabımız Bursa olacaktır. 9. soruda değer verme sorusu yerleştireceğiz. A yerine eksi 1, B yerine de eksi 2 yerleştirip sonra da denklemin sonucunu bulacağız arkadaşlar. Burada negatif sayılar vereceğimizden dolayı parantez mutlaka kullanmam gerekiyor. Tabanlarda parantezi kullanın. A yerine eksi 1, B yerine de eksi 2. B yerine eksi 2 aynı şekilde eksi 1. Bunları götürüp yerine tane tane yazıyoruz. Şimdi buradaki B yerine eksi 2 yazınca önündeki eksi de çarpınca artı 2'ye döndü. Eksi B yerine eksi 2, A yerine de eksi eksi 1'den artı 1'e dönecektir. Şimdi işlemleri halledelim. Burada eksi 2 çift kuvvet olduğu için yine aynı şekilde 2 de çift kuvvet olduğu için bunlar pozitiftir. Eksi 1 ile 1 tek kuvvet oldukları için arkadaşlar bunlar tek kuvvetler. O zaman sonucum eksi çıkacaktır. Yani eksi 1'in eksi ikinci kuvveti artı 1. Eksi 2'nin eksi birinci kuvveti bu da 1 bölü eksi 2'ye eşittir. Artı eksi 1'in karesi artı 1. Burası da eksi eksi 2'den artı 2'ye döndü. Şöyle hemen direkt hatta artı 2 yapalım. 1 ile eksi 1 bölü 2'yi çarparsam eksi 1 bölü 2 artı 1 artı 2 geldi. Önce şunların ikisini toplarsak eksi 1 bölü 2 artı 3. Bir de payda eşitlersek 2 ile genişlettiğimizde bura eksi 1 bölü 2 artı 6 bölü 2'den doğru cevabımız ne gelecektir? 5 bölü 2 gelecektir. Evet, doğru cevap Denizli arkadaşlar.
Bir soru atladım. 9'dan sonra 10'a geçtik. 3 üzeri 10 eksi 3 üzeri 9 çarpı 2 üzeri 10 artı 2 üzeri 9 ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi birinci parantezi şöyle 3 üzeri 9 parantezini alsam çarpı 3 üssü 1 eksi gizli bir açığa çıkacaktır. Çarpı burayı da 2 üzeri 9 parantezini alsak, yani kuvveti küçük olanın parantezini alıyorum. 2 üzeri 1 artı gizli 1 geldi. Şimdi arkadaşlar burası 3 üzeri 9. Burası 3 eksi 1'den çarpı 2 çarpı 2 üzeri 9 çarpı 3 geldi. Bak bunun tabanları aynı. O zaman buradaki gizli birleri dikkate aldığımızda burada da bir gizli bir var. Burada da gizli bir var. Üçler aynı olunca tabanları aynıysa üstleri toplayacağız. 3 üssü 10 çarpı aynı şekilde 2'nin de tabanları aynı. O zaman 1 ile de 9'u topladık. 2 üssü 10 geldi buradan. O zaman kuvvetler aynıysa tabanları ne yapman lazım? Çarpman lazım. 3 ile 2'yi çarpıp tek bir ortak kuvvette yazmalıyız. O da ne getirir bize? 6 üzeri 10'u getirecektir. Doğru cevabımız Denizli olacaktır arkadaşlar. Evet, 11. soru. 2 üzeri a'ya x, 3 üzeri a'ya da y demişler. Olduğuna göre 12 üssü a ifadesinin x ve y türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Bunu önce pratik yöntemden anlatayım. 12 asal çarpanlarına ayırıyoruz. 6. Bir daha 2'ye böldük. 3. 3'ü de 3'e böldüğümüzde 1 geldi. Şimdi 2 yerine bak 2 üzeri a yerine x. Yani kaç tane 2 var? 2 tane 2 var. O zaman sen 2 tane x yazarsın. Kaç tane 3'ümüz var? Bir tane. O zaman 3'ün yerine de y yazarsak. Çünkü 2'ye x demişler, 3'e de y demişler gibi düşün. O zaman bunun cevabı da x kare çarpı y olarak çıkacaktır. O kadar basit ki. Doğru cevap Adana. Normal şartlarda biz bunu hani asal çarpanlarına ayırdıktan sonra 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 1 deyip kuvvete a diyeceğiz. Çünkü 12'nin üstünde a var. O zaman bu da 2 üzeri 2a çarpı 3 üssü a. Bak bunun da 2 üzeri a'nın karesi diye düşünmeliyim. Çarpı 3 üzeri a. Yani bunu uzun uzun bu şekilde yapmam lazım. X kare 2 üssü a yerine x. 3 üssü a yerine de y yazarsak x kare çarpı y aynı şekilde gelecektir arkadaşlar. Doğru cevap Adana dedik. Bir inceleyelim, cevap anahtarımıza da bakalım. Evet, Adana'ymış. 12. soru. 3 üzeri n artı 3 üzeri n eksi 1 eşittir 108 olduğuna göre n kaçtır diye soruluyor. Önce bu kuvveti bir parçalamamız lazım. 3 üzeri n eksi 1'i. 3 üzeri n çarpı 3 üssü eksi 1 diye arada bak mutlaka çarpma işlemi olacaktır şeklinde yazabiliriz. 108. Burada zaten tabanlar hani üçlerin tabanları aynı ya. Üslü ifadelerin. Kuvvetleri toplayınca n eksi 1'i yani bu ifadenin aynısını elde edebilirsin. Ama tabii ki de toplama. Çünkü burada ne yapacağız? 3 üssü n parantezini alacağız. 3 üzeri n parantezinde bunun yerine ne geldi arkadaşlar? Gizli 1 gelecektir. 1 artı bu da 3 üzeri eksi 1, o da neye eşittir? 1 bölü 3 eşittir 108.
O zaman 3 üssü n çarpı 3 ile 1'i çarptım 3. 1 ile de topladığım için 4 bölü 3 geldi. Şu n biraz yamulmuş. Evet, şimdi daha iyi oldu. Eşittir 108. Şimdi bak 108 ile 4'ü sadeleştirebilirsin. Ne gelecektir? 27 gelir. 3 ile de 27'yi çarparsam yani burası 1 bölü 3 oldu ya. 27'nin yanına 3'ü ne yaptım? Çarpım durumunda attım. Ne geldi? 3 üssü n 81'e eşit oldu. 27 kere 3 81. O zaman 3'ün hangi kuvveti 81'dir? Tabii ki de 4. kuvveti. O yüzden doğru cevabımız Ceyhan olacaktır arkadaşlar. Evet, geldim 13. soruya. M ve N birer doğal sayı olmak üzere 2 üssü m çarpı 3 üzeri n eşittir 12 olduğuna göre 3 üssü m bölü 2 üzeri n ifadesinin değeri kaçtır diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar 12 sayısını asal çarpanlarına ayırırsanız 2'nin karesi çarpı 3 üzeri 1 gelecektir. Burada 2'nin karesi dediğimiz için m yerine 2, 3 üzeri 1 dediğimiz için n yerine de 1 gelir. N yerine 1 geldi. O zaman m eşittir 2, n eşittir 1'dir. O zaman götürüp m'yi de n'yi de burada yerleştirelim, yerlerine yazalım. 3 üzeri m, m de 2, 2 üzeri n o da 1. 3'ün karesinden 9, 2 üssü 1 zaten 2 eşit. Doğru cevabım 9 bölü 2 Denizli olacaktır. 14. soru. ABC tam sayıları için A kümesi 2 üssü A, 3 üzeri B eksi 1 ve 5 üzeri C artı 1 olarak verilmiş. B kümesi de 1 bölü 27. 27 3'ün kuvvetiydi. 625 5'in 64 zaten 2'nin kuvvetidir. O zaman arkadaşlar A kümesi B kümesinin eşit olduğuna göre diye belirtmişler. Bakın burada eşitmiş. O zaman 2'nin kuvvetini 64'e, yani 2 üzeri A'yı 64'e eşitlersek A buradan ne geldi? 2'nin hangi kuvveti 64'tür? 6. kuvveti. A'yı bulduk 6. B'ye bakalım. B'de 3 üzeri B eksi 1, o da 1 bölü 27. Onu da 3 üzeri eksi 3 diye yazabilir miyiz? Hani 1 bölü 27 isen 27 yerine ne yazacaksın? 1 bölü 3 üzeri 3. Onu da yukarıya attığın için 3 üzeri eksi 3 olarak geçti. Tabanların aynıysa bunları elersin, sadeleştirirsin. B eksi 1 eksi 3 ise B de buradan eksi 2'dir. B'yi de bulduk eksi 2. Şimdi son olarak zaten 5 üzeri C artı 1'i de 5 üssü C artı 1'i de kime eşitleyeceğiz? 625'e. Şimdi 625 de 5'in 4. kuvvetidir. Yani C artı 1'in 4'e eşit olması gerekir. C'ye de buradan 3 düşecektir arkadaşlar. O halde bunları topladığımızda 6'dan 2'yi çıkarttım 4. 4 ile de 3'ü toplarsam burası 7 gelecektir. O yüzden doğru cevabımız Adana olacaktır arkadaşlar.
Ve geldik 15. soruya. A ve B pozitif gerçel sayılardır. A üzeri x eşittir B üzeri y eşitliğinde her iki tarafın 1 bölü x'inci kuvveti alınırsa A eşittir B üzeri y bölü x eşitliği elde edilir. Yani bak, A üzeri x eşittir B üzeri y iken her iki tarafın 1 bölü x'inci kuvvetini almak demek, yani kuvveti 1 bölü x ile çarp demektir. O zaman sen burada bunu şöyle düşün. A üzeri x çarpı 1 bölü x. Yani bu x'ler ne oldu arkadaşlar? Sadeleşmiş oldu. Bunlar giderse a üzeri 1'den a kalacaktır. O zaman burayı da zaten b üzeri eşittir diyeyim. Y çarpı 1 bölü x. Yani kısacası a eşittir b üzeri y bölü x oldu mu? Evet oldu. Tamam, bu bilgi doğrultusunda 3 üzeri a eşittir 5 üzeri b olduğuna göre 125 çarpı 3 üzeri a bölü b ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi biz önce şöyle şurayı bir yazalım. 3 üzeri a eşittir 5 üssü b. Neyi bulmalıyız? 3 üzeri a bölü b'yi. O zaman sen her iki tarafı 1 bölü b ile çarpmalısın. Yani aslında b'ye de bölebilirsin. Yani bölme işlemi yapıyoruz bir nevi. O zaman bu b ile b gittiği için buradan 3 üzeri a bölü zaten a kere 1 a, a bölü b eşittir 5 üssü 1. Yani o da neye eşittir arkadaşlar? 5'e. Demek ki 3 üzeri a bölü b'nin cevabı da 5 olduğu için 125 çarpı 5'e eşittir bunun işlemin sonucu. 125 zaten 5'in küpü. Burada da 5 üzeri 1 diye düşünürsek cevap 5 üssü 4 olacaktır. Yani doğru cevabım Ceyhan olacaktır arkadaşlar. Evet, böylece bu testin de sonuna gelmiş oluyoruz arkadaşlar. Bakalım bitti mi? Aynen. Bu testi bitirmiş olduk. Videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Videolar artık daha hızlı bir şekilde kanala yüklenecektir. Umarım sizler için faydası oluyordur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.